Biz kürsüde konuşuyoruz, insanları teşvik ediyoruz, yapabildiğimiz kadar kendimiz de. E, hoca ilimle meşgul olacak, kendi işine odaklanacak.
Doğru.
Benim e, bildiğim kadarıyla hem de babamdan da bildiğim kadarıyla sizi yani on altı iş adamını bu işe iten sebeplerden bir tanesi de hocalarla olduğunuz hemhal ve onların size yani şu şu, şu sorunumuz var.
Evet.
Bunları nasıl çözebiliriz? Benim bildiğim siz bu işe bir de böyle e, giriyorsunuz. Yani hocaların bu sorununu nasıl kaldırabiliriz? Çünkü bir hoca yemek nasıl yapacağım, nereden gelecek, nasıl gidecek, özellikle kız kurslarında bu sefer çocuğa karşı yetiştirmesi gereken çocuğa karşı belki yüzde yüzünü veremiyor.
Doğru.
Çünkü aklında birçok şey var. Siz benim anladığım kadarıyla burada da bu yaptığınız işle hocalardan, ilim ehlinden, alimlerden çok büyük bir yükü kaldırdınız. Hedefe odaklı, ilim ehline odaklı. Çünkü ulema, ulema olmazsa, benim dün aklıma geldi bu. Bu örneği de vermek istiyorum izninizle başkanım.
Buyurun.
Gördüğümüz kadarıyla insanlar şu anda ahlaktan, haksız kazançtan, yalandan, insanların birbirine hakkına girmekten, gücü yanlış yere kullanmaktan herkes çok rahatsız. Rahatsız ama sadece rahatsızlığımızı dile getiriyoruz. Yani bunun bir çözümünü bir türlü bulamıyoruz. Yani mesela aşağıdaki birisi herhangi bir yukarıdaki mevkide birine bir eleştiri yapıyor. Ama kendisi o güce geldiği zaman aynı şeyleri tekrar edip duruyor. Aynı hatalar yapılıyor. Değişmiyor bu.
Yani hocam şöyle, sistemi herkes eleştiriyor ama o çarkın içine giren o dişilerden bir tanesi olduğun zaman sistemi savunur hale geliyorsun maalesef.
Bir sarmala giriyoruz. Evet. Savunur hali. Aynen öyle kıymetli başkanım. Dedim ki dün de arkadaşlara da söyledim, hocalara söyledim. Ya işte bununla bir şey izliyorduk, oradan çıkarttık bunu. Anlayalım ki medrese, medrese, medrese. Yani bir insan kökten Allah'tan korkmadan yetişirse, eline de bir güç geçerse bunu istediği gibi kullanır. Ama Kur'an-ı Kerim'e göre hayatını idame ettiren medrese sistemiyle helal nedir? Haram nedir? Allah'tan korku nedir? Nereye kadar gidebilirim? Nerede durmam gerekiyor? Kırmızı çizgilerim nelerdir? Böyle yetişirse yuvada daha çok gidiyor. Şu an boşanma oranları çok yüksek.
Evet.
Yuvada daha ileri oluyor. Herhangi bir iş kurduğu zaman o da daha ileri boyutlu oluyor. Gücü kuvveti nereye kadar kullanacağını biliyor. Dolayısıyla bütün bu şikayetlerin ortadan kalkması medrese eğitimiyle olabiliyor. O yüzden biz şu anda anladığım kadarıyla İslam şeriatı üzere bir yol çizmeye gayret ediyoruz. Tek çözümün bu olduğuna inanıyoruz. Ve buralarında bu hedefe ulaşmanın en büyük üssü de medrese. Medresedeki çocuğun en büyük lüksü de yemek.
Aynen doğru.
Yani bu yemeği de siz Allah razı olsun sırtlanıyorsunuz, burada götürüyorsunuz.